Ne? Gizemli bir harita mı buldunuz? Haritada 3 tane adacık var. Herhalde bunlar görev noktaları. Koş koş hadi mutfağa gidelim.
İlk ben geldim. Aa, not buldum.
Elimi içine sokmayacağım.
Ne? İçinde bir şey çıktı bakalım.
Liya benim kalemim kayıp, kalemimi gördün mü?
Yok, görmedim, benimki de kayıp.
Aa, minderin altında bir şey var.
O ne?
Aa, burada bir şey var.
Aa, orada bir şey var.
Ne var burada? Ne? Gizemli bir harita mı buldunuz?
Evet. Kesin birinin sakladığı bir şey.
Hazine avı mı?
Hadi başlayalım o zaman.
Arkadaşlar haritada 3 tane adacık var. Herhalde bunlar görev noktaları. Muhtemelen biri koridor, biri mutfak, biri de salon olabilir.
Tam bize göre.
Önce mutfağa gidelim.
Hadi o zaman başlayalım.
Şimdi yapmanız gereken son bir görev var.
Koş koş hadi mutfağa gidelim.
İlk ben geldim. Aa, bu kutu bizde yoktu.
Evet, böyle bir kutu yoktu. Bu ne?
İçinde toplar var.
Aman Allah'ım, ne bu böyle? Wow. Arkadaşlar bu kutu nereden geldi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ben hiç elimi içine
Aa, not buldum.
Ne?
sokmayacağım.
İçinde bir şey çıktı bakalım. Ne yazıyor?
Ya bu düşürdük ya.
Cansu okur musun? Bir dakika, burada bir not var. Sıcak severim, yiyecek pişiririm, üstüm kapaklıdır, ben neyim? Sıcak severim.
Uh-oh.
Ben biliyorum.
Ne?
Tencere olabilir mi?
Tencere olabilir. Cansu sence ne olabilir?
Bence tava.
Tava mı? Liya sence ne?
Bence fırın.
Bakalım hangisinin içinden çıkacak? Peki ipucu üçüne de bağlı. Tencere, fırın ve tava. Hangisinin içinde acaba? Hadi bulalım. Liya sen ne demiştin?
Fırın.
Bak bakalım fırında.
Aslında bizi.
Fırında yok.
Fırında yok. Kemal sen ne demiştin?
Tencere.
Bak bakalım tencerede var mı? Nerede tencere? Onun içinde de yok.
Burada da yok.
Cansu sen ne demiştin?
Tava.
Tava mı? Bak bakalım tavada var mı? Evet, birinci anahtarı bulduk.
Birinci anahtar bizde.
Bravo. Hadi koridora.
Aa, burada bir şey var.
Aa, orada bir şey var.
Ne var burada? Oo, görevler var.
Sarı, kırmızı, mavi.
Sarı, kırmızı ve mavi. Bakalım bunda ne görev var? Sarı ses görevi. Kim ses görevi yapmak ister?
Ben.
Tamam. Cansu, bir hayvan sesi çıkar. Kemal'le Liya da tahmin etsin.
Ne sesi bu ya? Kemal sence ne sesi?
Kaplan olabilir.
Ne?
Kaplan.
Kaplan.
Aslan.
Aslan mı? Cansu bildiler mi?
Aslansınız kaplansınız be.
Bravo be. Hadi o zaman ikinci görevi yapalım. İkinci görev neydi? Kırmızı zıplama görevi. Kim yapabilir bunu?
Ben yapabilirim.
Liya sen mi yaparsın, Kemal mi? Yapamaz mısın? O zaman Kemal zaten istekli. Kemal yapsın. Kemal 10 saniyede 7 kere zıplaman lazım. Başlıyoruz.
Hadi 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 hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi hadi. 1,
Yaptın mı? Bravo. Bravo, bravo. Bunu da kazandık. Şimdi üçüncü görev.
3, 4, 5, 6, 7.
Üçüncü görev neymiş? Mavi. Liya bu görevde sana kaldı. Dans edebilir misin? Hadi o zaman. Başla. <laughs> Çok komik bir dansmış bu ya. Peki anahtar nerede? Kemal dans görevi bitti ya. Peki anahtar nerede çocuklar? 3 görevi de tamamladık.
Bilmiyoruz.
1, 2, 3. Atladığımız bir görev var mı? Arkadaşlar üçüncüsü nerede? Hadi bulun ya.
Hadi.
Arayalım.
Bilmiyorum.
Nerede olabilir? Şuralara bakın.
Belki de bunun arkasındadır.
Nerede? Bakayım. Evet, sarı anahtarı da bulduk. Tebrikler çocuklar. İşte bu be. Bir görev, bir anahtar kaldı değil mi?
Evet.
Mavi miydi? Ne renkte?
Mavi galiba.
Mavi.
Mavi. Onu da bulmamız lazım. Kemal onu da sen bul ya. Arkadaşlar iki anahtar da tamam. Bir tek mavi anahtar kaldı. Onu da tamamlarsak galiba kilit açılıyor. Ne diyorsunuz?
Evet.
Evet.
Hadi o zaman. Arkadaşlar haritaya göre mutfağı yaptık. Koridoru da yaptık. Bu diğer adacık demek ki salon. Wow. Hazinenin olduğu demek ki salonmuş değil mi?
Evet.
Biz de salondayız. Salonun görevi neymiş? Ben biliyorum.
Ne?
Salonda mavi bir anahtar gizli. Bakalım kim bulacak? Başlayın. Kemal sen oralara bak. Kemal, Cansu sen de ara. Hızlı bulun ama.
İçinde de yok. Aa, burada.
Şuralara bakın. Buldun mu?
Evet.
Nerede?
Bunun altındaymış.
Bakalım. <laughs> Evet, mavi anahtarı da bulduk. Harikasınız çocuklar.
Yaşasın, sanatları ben buldum.
Bakayım ona bir. Harika ya. 3 anahtarı da kaptınız çocuklar. Bravo. Arkadaşlar hadi anahtarlarınızı uygun yerlere koyun bakalım ne olacak.
Şimdi yapmanız gereken son bir görev var. Bu görev mutfakta bulduğunuz kutunun içinde gizli.
Aman Allah'ım. Ne dedi bu ya böyle? Resmen konuştu. Hadi o zaman mutfağa. O kutunun içinde ne var acaba? Bakalım. Dikkatli açalım. Bir saniye. 3 deyince açalım.
100, 2,
3, 2, 1.
1.
Ne çıktı?
Sertifika.
Sertifika.
Minicik aile.
Minicik Aile tebrikler. Çocuklar tebrik ederiz ya.
Hep beraber kazandık.
Bravo ya. Süper ekipsiniz gerçekten.
Yeni hazır mısınız?
Yeni maceraya hazırız. Bugün Minicik Aile'nin 3 süper kahramanı haritayı çözdü. Bir sonraki macera ne olsun? Yorumlara yazın.
Bye bye.
Bay bay.
Videoya like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.
Yılbaşınız kutlu olsun.